Abla. Ne oldu? Burak nerede?
Kaçırdı.
Nasıl? Kim kaçırdı ya?
Kaçırdı.
Ne diyorsun ya? Kim?
Öldü yerini söyleyemeden. Öldü bir de oğlumun yerini söylemeden öldü.
Nasıl?
Suphi öldü, öğrenemedim yerini.
Kim öldü ya? Kim kim öldü? Ne diyorsun abla?
Rıza kaçırdı Suphi.
Rıza. Kim kim öldürdü? Nasıl? Abla ne oluyor ya?
Geberdi yerini söyleyemeden hiçbir şey öğrenemedim.
Ne oluyor ya?
Niye öldürdün? He? Yerini söyleyecekti, niye öldürdün?
Yaklaşmayın hanımefendi.
Yapabileceğim en doğru şeyi yaptım. Dünya bir pislikten kurtuldu.
Sen beni kandırdın. Beni kullandın, söyleyecekti yerini. Kendin için kullandın.
Yaklaşmayın.
Oğlunuz nerede bilmiyorum. Umarım bulunur.
Suphi çıldıracağım.
Tamam. Tamam. Tamam sakin.
Gardiyan! Gardiyan! Telefon hakkımı kullanmam lazım Allah aşkına. Aç şu kapıyı. Açın şu kapıyı. Gardiyan, telefon hakkımı kullanmak istiyorum.
Vay vay vay. Yaşıyor musun sen mühendis ya? İyi iyi. Sen daha lazımsın bize. Lan bana bak, kendini asmaya falan kalkma.
Aç lan şu kapıyı, aç!
Oldu canım. Bir de kaburga göndereyim istersen oraya. He?
Lan oğlum, oğlumdan haber almam gerek. Bir telefon sadece. Ya. Senin de çocuğun vardır Allah aşkına.
Sen önce o ağzını düzelteceksin, anladın mı?
Aç ulan şu kapıyı. Zaten senin yüzünden buradayım. Bak açmazsan müdüre giderim. Bütün kirli çamaşırlarını dökerim ortaya. Aldığım bütün rüşvetleri söylerim. Anladın mı?
Çıkacaksın.
Aç ulan şu kapıyı, aç!
Şimdi böyle olduk ha. Bana şov. Ulan sen göreceksin el mi yaman ben mi? Aç kapıyı.
Sen git dedi oraya, ben polis göndereceğim dedi. Sonra kendisi geldi, öldürdü kocasını.
Ya senin ne işin olur o Rıza denen ırz düşmanıyla abla ya?
Ya ölmüş belasını bulmuş işte pislik. Bir, bir dur, bir dinle.
Ölmeseydi yerini söyleyecekti oğlum.
Ya tamam da abla sen kendi başına niye böyle işlere girişiyorsun ya? Ya çekse seni de vursa ne yapardık o zaman? Hiç düşünüyor musun bunları abla?
Ya kadının oğlu kaçırılmış, perişan olmuş burada. Sen farklı bir şey mi yapacaktın sanki?
Giderdim, çekerdim dilini ağzından alırdım zorla yeğenimin nerede olduğunu.
Onun yanında bir pislik var. O içeride. O it içeride. O biliyor oğlumun yerini.
Anladık. Gürel Koralp'in şoförü tuttu seni. Rıza'nın öldüğünü de ne gördün ne de duydun içeri girene kadar. Öyle mi? Çocuk nerede? Kıvırmadan dümdüz söyle.
Komiserim, çocuktan zerre haberim yok. Vallahi.
Rıza'nın sağ koluymuşsun sen. Böyle adamlar senin gibi maşaları pis işler için kullanır.
Çocuğun yerini biliyorsun. Beni yorma.
Tövbe komiserim, sağ kolda neymiş? Ben kağıt kürek evrek işlerine bakarım. Sigortalı elemanıyım. Başka da bilmem.
Bak, ben o çocuğu bulurum. Ama başına bir şey gelirse geç kaldığım için bunu senden bilirim. İşte o zaman başın yanar, anladın mı? Şimdi dışarı çıkacağım. Sana beş dakika veriyorum.
Kimin temizlediğini iyi düşün. Şu pencereden dışarı bak istersen. Gökyüzüne. Vedalaşabilirsin. Geldiğimde çocuğun yerini söyleyeceksin. Sana son bir kez soracağım. Son bir kez. Anladın?
Bir su getireyim mi abla ben sana?
Neredeymiş oğlum?
Sorgu bitmedi. Öğreneceğiz.
Ne demek bitmedi öğreneceğiz. Ya çocuğum kim bilir nerede, ne halde, ne demek hala öğreneceğiz.
Hanımefendi, merak etmeyin, oğlunuzu bulacağım. Tamam? Evinize gidebilirsiniz.
Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım, oğlumu getirin bana.
Tamam.
Bir gelişme olursa arkadaşlar size iletir.
Tamam komiser bey, biz burada bekleriz. Hadi gel.
Gel boş ver oturalım hadi. Ab abla.
Nerede oğlum?
Bilmiyorum, yemin ederim.
Ne demek bilmiyorum. Oğlum nerede?
Abla.
Bak öldürürüm seni.
Manyak kadın
Abla tamam.
Oğlum nerede?
bırak.
Ne?
Abla.
Köpek! Sen ne diyorsun? Öldürürüm!
Ulan senin yedi ceddini ben.
Ya dur Suphi.
Ulan polis işini yapsın diye sesimiz çıkmadı. Ama var ya, seni var ya.
Durun. Ne yapıyorsun?
Adam gibi konuşacaksın lan.
Ne yapıyorsun? Yardım edin.
Söyle lan.
Ne yapıyorsun?
Bak sana güzellikle soruyorum.
Yardım.
Burak nerede?
Yardım edin.
Burak nerede lan söyle.
Bilmiyorum.
Ulan bak, bak aşağı. Atayım mı aşağı seni ha? Patlatayım mı beynini? Söyle lan Burak nerede?
Yardım edin.
Ha?
Bilmiyorum.
Söyle lan Burak nerede?
Ay Suphi!
Söyle lan Burak nerede? Atayım mı lan aşağı seni ha? Patlatayım mı beynini? Söyle lan Burak nerede?
Mücahit, Mücahit vardı. Onun kötü işlerini yapan, pis işlerini yapan Mücahit vardı.
Nerede Mücahit?
Bilmiyorum.
Söyle lan nerede Mücahit?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Atarım aşağı lan söyle.
Yardım edin. Yardım edin.
Kim lan Mücahit söyle?
Bilmiyorum.
Nerede?
Mücahit dedi.
Bırak, ne yapıyorsun?
Nerede Mücahit?
Bırak, bırak.
Mücahit dedi oğlum kaçırma Mücahit.
Nerede lan Mücahit?
Ya dur.
Öldürecekti beni. Şikayetçiyim hepsine.
Geber.
Dışarı çıkarın hepsini.
Ya ne oluyor ya? Nereye götürüyorsunuz?
Korkma Mesude'm bir şey yok.
Nereye götürüyorsunuz kardeşimi? Bir şey yapmadı o adamı konuşturdu Mücahit kardeşim.
Zorluk çıkartmayın hanımefendi.
Ne zorluk çıkartmayın.
Ablamın yanında bekle gülüm.
Ya Mücahit, Mücahit kim bir öğrendiniz mi?
Ablamın yanında bekle gülüm.
Ulan sana su bile vermek günah ama işte.
Telefon etmek benim hakkım.
Hak mı? Ne hakkı lan? Cezaevi burası, cezaevi. Ceza çekmek de bu. Ama insanlık bende kalsın. Savcı üslubuyla söyle dedi ama ben sana dümdüz söyleyeyim. Çocuğun kaybolmamış, kaçırılmış.
Ne diyorsun lan sen? Kim kaçırır ulan benim oğlumu? Ne isterler benim oğlumdan?
Onu da sen düşün artık. Kafan basar belki. Diplomayı beleş almadın herhalde.
Kim ulan? Söyle kim?
Rıza. Sen burada kapıda bacada ritim atarken Rıza kafesten çoktan çıktı. Yol aldı yani.
Bak bana telefon ettireceksin, bunu da sen sağlayacaksın. Yoksa bitiririm senin memuriyetini bitiririm. Hayatını yakarım senin. Allah belamı versin yaparım. Bak oğlum söz konusu. Yaparım.
Tamam. Tamam sağ olasın.
Ne oldu Vahide? Orada mıymış Suphi?
Yani atölyeye gitmiş gitmesine de bir telefon gelmiş çıkmış. Vahi'nin telefonunu da açan yok.
Allah korusun bir şey mi oldu acaba? Burak'ın başına bir şey mi geldi? Bak ikisi de yok ortalıkta.
Ay abla deme öyle, deme öyle. Ya belki başka bir şey oldu. Ha? Burak'ı buldular, onun yanındalar.
İnşallah, inşallah.
Kesin bir şey oldu. Biliyorum ben, kesin bir şey oldu.
Ayça canım yapma öyle ya. Bak iyi Burak gelecek.
Annemde de böyle olmuştu. Haber alamadım. Sonra polisler geldi. Öldü dediler.
Ay.
Teyze abime ne olmuş?
Hiçbir şey yavrum.
Yok ge- gelecek abin iyi.
Evet.
Ya doğruyu söyleyin bana. Büyüdüm ben.
Başar ben çok özür dilerim. Ben çok üzüldüm sadece. En iyisi ben gideyim.
Aa Ayça iyi, iyi misin?
İ- iyiyim, iyiyim. Ben eve gideyim.
Kızım nereye gidiyorsun bu halde? Bu halde gide... Aa.
Ben yalnız bırakmayayım abla. Gideyim peşinden.
Hadi pardon. Hadi. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Gel bakayım şu otur bakayım buraya. Ne soracağım ben sana kaç zamandır? Hani Vahide teyzen sana bir oyun almıştı. Onu bana öğretsene beraber oynayalım.
Oyun falan oynamayacağım ben. Abim gelsin artık yeter.
Başar. Aa. Başar.
Açmıyorlar herhalde.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bir telefon hakkı dedin, açmadılar. Nasipten öte köy yok.
Ya çek, çekil şuradan. Var benim ha, telefon hakkım var.
Olur mu? Mühendis. Kaderin bir parmağıma bakıyor. Burada bu kadarsın, anladın mı? Bir daha iç işi laf söylemeden önce...
Ulan çekil şuradan be! Telefon edeceğim. Hakkım bu benim. Aa, gardiyan. Hakkım. Ya bırak lan. Ya.
Bırak.
Ya. Hakkım bu benim. Ya. Hakkım bu.
Götür lan.
Bırak ya. Bilmem nesini. Başlatma lan. Tamam. Yürü.
Mücahit öyle şey yapmaz vallahi komiserim. Tövbe, çocuk kaçırmak filan.
Balya balya sabıkası var. Her türlü itliği yapmış. Demek ki sıra buna gelmiş. Bak bu çocuğa bir şey olursa kocan sittin sene içeriden çıkamaz. O yüzden anlat. Anlat ki herkes en az zararla kurtulsun bu işten.
Allah belamı versin ki bilmiyorum nerede.
Sizin böyle dağda bayırda bir eviniz, bahçeniz yok mu? Veya götürebileceği herhangi bir yer.
Nerede komiserim bizde o para? Yok. Keşke olsa.
İyi düşün.
Kaynatamın bir deposu var. Üçem'de. Başka da bir şey yok.
Ekiplere haber ver, hazırlansınlar. Gidiyoruz.
Anlaşıldı komiserim.
Sen de bana adresi söyle.
Üçem köyünde Hüseyin deposu dersinler. Herkes bilir zaten.
Yemin ederim hiçbir durun yok ha. Komiser de insan evladıymış da sana bir nutuk çekmiş göndermiş yani.
Ben insan evladı değil miyim ya? Ha? E ne yapayım, öfke yani bu geliyor patlıyor bir anda. Yani benim yeğenim yok ortada. Herif yerini biliyor, konuşmuyor. Konuştursayız o zaman onlar da.
Herkes senin gibi ayı değil tabii.
Ayılık kazandı ama ne haber?
Çıktılar. Suphi çıktılar.
Siz hala burada mısınız?
Komiserim ne oldu? Buldunuz mu oğlum yerini? Ha?
Zuhal Hanım, haber vereceğiz size. Uğraştırmayın bize. Sen de şansını zorlama.
Takip edeceğiz. Yürü hadi yürü.
Ya abla bir dakika, bir durun, bir durun ya bir dakika.
Ne?
Siz şimdi eve gidin tamam mı? Ben takip ederim lütfen.
Suphi saçmalama, ben evde nasıl durayım oğlum?
Tamam Mesudem, o zaman sen git. Tamam mı?
Hayır canım, ne münasebet, ben de geliyorum.
Ya başlatmayın aşkınıza. Sen eve sen de beni götürüyorsun hadi. Ne aşkmış be.
İyi tamam. Haber ver.
Hadi.
Tamam.
Siz gitmiyorsunuz. İnin arabadan lütfen. Komiserim gelene kadar emniyette bekleyeceksiniz. Buyurun.